Evet arkadaşlar, Gökhan'ın evine geldim. İşte Gökhan.
Evet, her zaman şunu söylemek istiyordum. Para biriktirmeyin, dost biriktirin diye. Biz her şeyden önce bir dostluk var ya, o dostluk için yaşar insan derler yani. İşte öyle bir dosttu kendisi. Ve arkadaşlar artık bugünden itibaren Mert'le beraber Filipinler hakkında birçok içeriğe, videoya, konuya bu kanalda ulaşabileceksiniz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın dostlar.
Arkadaş siz ne yaptınız ya? Siz ne yaptınız arkadaş? Ben Türkiye'de böyle yemiyorum.
Ya şimdi 93 gündür bekliyordum yani seni kardeşim.
Hani fakirdi burası?
93 gündür beklemenin şerefine dedim güzel bir Filipinler kahvaltısı hazırlayayım sana.
<laughs>
Evet dostlar, Filipinler'de kahvaltı kültürü çok farklı. Normalde bizim Türkiye'de biz ne yaparız? Hani menemen gibi işte yumurta, haşlanmış yumurta, işte peynir, tereyağı, bal o tarz kahvaltılar yaparız. Ama burada Filipinler'de kahvaltılar genelde ya pirinçle ya da bu şekilde işte makarna, soslu makarna diyorlar, spagetti. O şekilde yani burada kahvaltı kültürü çok farklı ve burada insanlar kahvaltılarda çay yerine genelde kahve tüketmeyi çok seviyorlar. Ama sallama çay olarak da şahsen <laughs> benim tercihim.
Thank you.
It's okay.
Muzları öğrenmişsin en sonunda. Sayemde galiba.
Bunları satın aldım pazardan, toplamadık. <laughs>
<laughs> Allah seni. Neyse bir dahakine sen yaparsın artık.
Ya güneşte bırak diyorsun da ben denedim onu, değişmedi.
Nasıl değişmez ya?
Valla şurada güneşte bıraktım 2 gün.
2 günde olmaz ki. En az bir hafta.
He, ben 2 gün bıraktım.
Ha, sabırsız.
Sonra baktım olmuyor, attım çöpe.
İyi yaptın. Arkadaşlar görüyorsunuz muzları çöpe atmış. Biz orada muz alamıyoruz. Olmuş kilosu 30 lira.
Ya burada muz o kadar çok bol ki.
Burada kaç para muz?
Burada şu an muzun kilosu 25 peso.
Ha, 12,5 TL.
25 peso.
Maymun olur lan adam burada.
Burada muz aşırı ucuz. Burada tropikal meyveler. Mesela mango da çok ucuz burada. Mangonun kilosu 40 peso. Ama portakal çok pahalı mesela bak. Portakal burada bir tane portakal 40 peso.
Evet.
Onu da
Mandalina, portakal, elma gibi burada yetişmeyen meyveler.
suyu peki meyve suyu olarak aldığın zaman yine mi pahalı?
Meyve suları
Yani portakal almazsın da 20 TL'ye geliyor diyorsun bir tanesi. Portakal almayacaksın da meyve suyu alırsan
yok, meyve sularının da öyle bir fark yok. Yani portakal, çünkü meyve suları da ithal.
yine yüksek mi yani? He.
İthal, onlar da ithal çoğunlukla. Yani Filipinlere özgü olan meyve suları var.
Uyanıklık yapamıyoruz yani.
Evet, o da aynen.
Her türlü geçiriyorlar.
Evet, buyurun Halil İbrahim sofrasına Mert Bey.
Ne Allah. Şey gelmiyor mu?
Yok, o yemeyecek şimdi.
Ha.
Riya. Riya. Riya.
Evet arkadaşlar, şimdi Gökhan'la ne yapmaya gidiyoruz?
Bira alacağız kanka.
Ay bakalım.
Bu gece kapalı çekelim. Senin geliş şerefine bir şöyle bir kutlama yapalım yani.
Zaten 4 gündür uyumuyorum.
Dur şuraya bir soracağım ya. Belki burada vardır.
Bayıltacak beni. Aa, markete bakın arkadaşlar, marketteyiz. Aa, Allah Allah, market.
Bazen oluyor burada kanka. Hello mom.
Aa, köpek mi bakıyor? Köpek mi bakıyor?
Hello. Mom.
Markete köpek bakıyor arkadaşlar.
<laughs>
Ne istiyorsun diyor oğlum, söylesene köpeğe. Bira var mı arkadaş?
Bro, in here. Have San Miguel.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Mom, have beer already, San Miguel. Beer, San Miguel you have. No, oh, okay.
Evet. İlk bira almaya çıktık, bira bulamadık.
Şurası Home Cafe.
Aa, ne güzel.
Aynen. Filipinler'de Home Cafe var ya, haddinden fazla var. Burada böyle adam evini bildiğin böyle bizim kahvehane gibi yapmış.
Hı. He.
Burada okey'e benziyor ama farklı, böyle Çin şeyleri var üstünde, böyle okey gibi ama böyle ıstakaları yok. Hani ona şey diyorlar. Çin şeyiydi. Tam olarak ismini hatırlamıyorum.
Hı.
Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar.
Hı.
O çok farklı bir şey. Yani böyle bizim okey gibi 4 kişiyle oynanıyor.
He.
Bir de ha, domino gibi de ama farklı Çin şeyleri var.
He, domino. He.
Alfabeleri var üstünde.
He. Domino taşları gibi mi ama?
Ha, domino taşları gibi ama.
He.
Onlardan oynuyorlar. Bir de burada ne oynarlarsa oynasınlar paralı. Yani burada parasız hiçbir şey oynamıyorlar.
Kumar dönüyor burada yani.
Tabii burada direkt kumar. Ve burada Filipinler'de kumar legal.
Kumara karşıyım ben.
Yani burada
He, yasak yok.
mesela eski videoyu hatırlarsın. Eski videoyu.
Evet, evet, evet.
Hatta ben orada sokak yemekleri diye bir anda aldım. Bir anda kumarın ortasında buldum kendimi.
Evet, evet. Evet.
Hani burada hani kumar da
Araba çarpmasın sana.
Çarpar mı araba burada?
Kanka burada var ya.
<laughs>
Yeter ki yani böyle bir 2 dakika küçük olacağım burada. Yoksa var ya Tahtalı köydesin yani direkt.
Hay Allah'ım ya.
He, ne diyordum işte bu kumar legal.
Hmm,
Onun harici mesela burada Filipinler'de diyelim mesela bir yemek alacaksın. Sokak yemeği yiyeceksin.
tamam.
Hijyen bekleme.
Tabii canım. Ama öyle lezzetli oluyor zaten onlar.
Ama şunu da söyleyeyim. Hijyen bekleme diyorum ama hani bir Hindistan ya da bir Bangladeş gibi değil. Onu da söyleyeyim. Yani mesela burada Filipinler'de çok lezzetli yemekler de var aslında baktığın zaman.
Tabii. Ya o sokak yemekleri zaten lezzetli.
Çoğu değil. Çoğunu tavsiye etmiyorum.
Öyle mi?
Ha, çoğunu tavsiye etmiyorum. Ya bir de mesela bak Filipinlere geldin ya şimdi.
Evet.
Filipinler'de mesela çoğu insanın ilk yaptığı şeylerden bir tanesi genelde şey oluyor. Alışveriş merkezlerine gitmek oluyor ya.
Evet.
Alışveriş merkezlerine gittiğin zaman da çok dikkatli ol. Niye dikkatli ol? Şundan dolayı dikkatli ol. Para avcıları çok var alışveriş merkezlerinde.
Hmm.
Böyle yalnız tabii.
İçeride mi?
Sen şimdi seni yalnız görüyor ya.
Hı hı.
Bakıyor şimdi bu turistsin. Direkt senin dikkatini çekiyor.
Hmm. E ne yapıyor? Bir şey satmaya çalışıyor mu?
Yok satma değil.
Ne yapıyor? Hırsızlık mı yapmaya çalışıyor?
Seninle ilişki kurmaya çalışıyor. Yani sana arkadaşlık teklif ediyor.
Evet.
Sen sana diyorsun ki bu bana dostça yaklaşıyor.
Ha, yok biz
Ama aslında senden bir beklentisi var. Hani senle.
İstanbul çocuğuyuz. Biz selam bile vermiyoruz öyle bir şey çıkacak diye. Yani ne yapalım şimdi?
Ha bir de burada kanka baltayı taşa vurma, dikkat et.
Baltayı taşa vur. Baltayı taşa vurmak. Balta taşımıyorum ki ben yanımda.
Kanka burada lady boylar çok var.
Hı.
Aşırı lady boy var burada.
Bu mesela
Yani yok bu normal karı.
ha, karı mı?
Mesela burada Iloilo City'de özellikle yani bayağı fazla.
Tamam. Evet. Evet.
Manila'da da çok var.
O anlamda baltayı.
Gerçi yani Filipinler'de mesela şöyle bir şey de var mesela.
Ha, tamam anladım şimdi ya. Hı.
Lady boy mesela cinsiyet değiştirmek isteyenler için özel klinikler var.
Yok ben düşünmüyorum abi. Baştan söyleyeyim. Bana söylüyorsan ben düşünmüyorum.
Kanka şimdi Filipinlere geliyorsan tabii öncelikle
Ben İlk önce kestirecek miyiz? Yok abi. Yoksa sen?
<laughs> ya ayol deme öyle, dur ne yapıyorsun?
Yoksa. Ha, tamam, ha, tamam.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Şurada limon limon yazıyor. Market mi orası?
Kanka burası marketti.
Değil.
Kapattı.
Evet. Aa, ne güzel.
Bir de gördüğün gibi böyle kaldırım diye bir şey yok burada.
Evet.
Yani şimdi mesela şu an yağmur yağmıyor gördüğün gibi. Ama bir yağmur yağsın çamur oluyor. Bu sefer ne oluyorsun? Çamura basmamak için buradan betondan yürümüyor.
Hava böyle mi olacak hep?
Yok hep böyle değil lan. Hep böyle olur mu?
Yok yani şu an sıcak dediğin hava bu muydu yani?
Ya bu daha iyi günler. Dur. Daha saat sabah şu an. Sabah bir öğlen olsun. Dur.
Yoksa ben gelmeyeyim diye mi yapıyordun böyle? Ben inanamıyorum şu anda. Çünkü Ayvalık'tan daha serin burası şu an.
Kardeş şu an saat kaç farkında mısın?
Kaç?
Şu an saat sabah 8 burada.
Tamam, şu an yanması gerekmiyor mu?
Burada saat 10.30 11'den sonra başlar.
Evet.
Ve şu an yani bugün böyle diye her gün de böyle olacak değil. Filipinlerin havası anlık değişken bir hava. Yani şöyle. Mesela 2 saat önce güneşten kavrulursun. Yakar seni güneş.
Evet.
Havaya bakarsın apaydınlık. Bugün gün boyu böyle olacak dersin. 2 saat sonra bir anda bir kapanır. Bir bastırır yağmur.
Donuna kadar sanırsın.
Aynen öyle.
Don giymemek lazım o zaman.
Kanka burada zaten don giymeyeceksin.
Değil mi? Yapışır.
Burada don giydiğin zaman böyle sünnetli çocuklar gibi yürürsün.
Alerji yapar. Aa, yapar. He, doğru.
Boxer, özellikle boxer giydiğin zaman çok acayip yapışıyor.
Hem de hızlılık bakımından da iyi olur don giymemek.
Tabii.
Yani.
Ama Filipinlerin en çok neyini seviyorum biliyor musun kanki?
Ne yeni?
Alkol çok ucuz ya.
Şimdi göreceğiz bakalım. Şimdi işte almaya gidiyoruz.
Filipinler'de alkol gerçekten çok ucuz. Bak şimdi göreceksin.
Hadi bakalım.
Hello.
Hello.
Hello, good morning.
Good morning. Hadi. Al bakalım.
San Miguel mi içeceksin?
Başka ne var ki?
Red Horse var.
Yok, san şey olsun, ondan olsun.
San Miguel var, Red Horse var. San Miguel mi içeceksin?
San Miguel küçük mü?
Red Horse vodkalı, San Miguel mi?
Yok, vodkalı istemem ben. O küçük mü ama?
Kaç tane içeceksin?
Yok, ben 3 tane içilir, küçük geldi gözüme benim.
Küçük.
3 tane. Kaç para bu?
How much pesos?
48.
40?
8.
48. 48 peso.
Tamam, 3 tane al buna. Sen de kaç tane istiyorsan şey al.
Ben bir tane içeceğim.
Ama bu şimdi senin dolap var mı?
Var var, olmaz mı?
Hey tamam, koyarız. İçemezsin. Dolabında dursun, içeriz.
Ha, 3 tane mi içeceksin?
Yani 3 tane aldım şimdi, o koy, dursun senin dolabında. İçemezsek dursun, ne olacak ki?
Tamam, 3 tane alıyorum bunu.
Al. Sen şey alsana.
Ne?
Alsana Red Horse'dan.
Ben Red Horse mu?
Evet. Al 2 tane al Red Horse.
Yok, ben bir tane içeyim. Şimdi çay içeceğim ya, ağzım tadı kaçmasın.
Ya ne oldu şimdi? 47 mi dedi tanesi? 50, 100, 150, 3, 3, 6, 9, 150, 139.
Red Horse how much pesos? Mom?
62.
62. Normalde 62 lira şey koyuyor.
Tamam.
Kar koyuyor.
Tamam. Kaç oldu? Bak baksana. 180 küsür gibi bir şey oldu galiba.
Kanka 40, 50, 150 de 212.
206.
120, bir dakika, 40, 120, 8, 16, 24, 144.
Şimdi bunlar 47 değil mi? 100...
144, 146, 206 peso kanka.
Yok, yanlış hesaplıyorum bak.
Doğru hesapladın, 206.
Yanlış hesaplıyorsun. Bak 47 değil mi tanesi?
48.
He, 48.
4, 8, 12.
50, 100, 150 olsa 2, 4, 6 çıkarsan 150'den 144 olur.
206, 9.
206.
144 olur. Sen 148 dedin.
48 çarpı 3
Tatlo lang ka pilsen.
Tatlo na yun.
144
Di na
Heh.
artı 62 206 kanka, ben ne dedim?
dagon, di ah.
Aa doğruymuş, tamam ya. Tamam.
Ben de dedim kanka.
Doğru doğru söylemişsin. Ne yapayım?
<laughs>
Ang utak mo gindadagon.
Benim bacanak var ya, onun abisi.
Hı hı. Öyle mi?
He.
He.
Pira pira na.
Deposituhan daw.
206 206 206 total.
206.
Eh, you put deposit? Where is your bring?
Yeah.
Ah, you bring.
What?
Bring, i-bring nyo sa bahay? Sa house?
I am Ria husband.
Oo, I know.
You know Ria?
Ate, i-return nyo na lang.
Nina. Yeah. It's my friends now visit me. He is Turkish man. We are celebrate for today and drinking
Ah.
Yeah.
just.
Ah. <laughs> O sige, sige tayo, ikuha
<laughs>
Pira ka biwan ay?
na lang. Ah?
Pira ka biwan?
206? Pira kwarta natin? To na 294. Ikon itay nga ibalik na ran.
Üstünü söylüyor ne kadar vereceğim.
Yeah.
Kanka, buranın insanları
Çok iyiler ya.
Tatlo ka pilsen.
çok pozitif. Hep burada var ya, en fakir insanın bile evine git.
290 294.
Güler yüzlü. Hiç böyle asık suratlı insan çok zor görürsün burada.
Evet. Evet.
Mesela Rusya'da, Beyaz Rusya'ya git, o ülkelere git. Böyle insanları hep böyle bir ciddiyetle görürsün.
Evet evet.
Hep böyle bir ciddilerdir.
Evet.
Ama burada normal hiç tanımadığın bir insanla bile göz göze gel, seni görsün böyle direkt böyle hi der, yani selam verir sana.
Al sen say.
Thank you sir.
Ne?
Sir, have package?
Please return my bottles.
Okay.
Okey.
294 tay.
Oh, nine.
240. Kanka yanlış ondan mı?
My bottles. Please return.
Thank you too much sir. Take care of you.
Sige, thank you. Sige, thank you.
Thank you. <laughs> You are welcome.
Ah, sige ah.
Thank you mom.
Oh, good luck.
Bye. <laughs> Görüyorsun değil mi?
<laughs> Kanka dikkat, böyle şeylerde şimdi burada çok dikkatli ol. Özellikle böyle yaşlı insanlardan alışveriş yapma.
Aynen. Yani toplarken kardeşin yanlış toplayabilir ama parayı alınca iş değişir.
Matematikleri genelde.
Eksik aldığını görür yani. O kadar saf değiliz yani.
Benim baldızın evi.
Şu tavukları da satalım mı alıp?
Baldızın evi.
Aa!
İşte bak aha bizim araba geldiğimiz araba işte bu araba.
He, evet.
Ha, şimdi biz kaça aldık yani? Türk lirasına çevirince 4 tane birayı.
100 liraya.
4 bira aldık 100 TL. Ana.
Türkiye'de kaç para alırsın kanka 4 tane birayı?
Bir tane bira 50'den aşağı alamıyorsun işte.
<laughs>
40-50 lira.
Şu an Türkiye'de en ucuz bira kaç para?
40 lira. 40 TL.
4 tane bira almış olsan şu an Türkiye'de 160 TL ödeyecek.
160 TL, burada 100 TL.
Ama burada ekstra olarak sen vodkalı bira da aldın bunun içinde.
He, yani o tabii. Tabii öyle düşünürsen normal basitinden 40, 80, 120 lira sana aldığımız o bira orada
70 lira vardır.
65 lira gibi düşün herhalde. 60 lira de.
180 lira yapıyor.
Yine aynı paraya geliyor. Evet, 180'e geliyor. 80 lira ucuz.
Yani neredeyse yarı yarıya fark var. Yani sen
Aslında 100'den de aşağıya geliyor. Biz tam böyle ikiye bölüyoruz. Normalde şu an şey oldu 2.06.
2.06, 2.07 falan oldu. Aynen.
Aynen yani 90 liralara falan geliyor olabilir yani.
Tabii tabii.
Biz 100 diyelim boşver. Fazla şey olmaz fazla az.
Mesela bak evleri görüyorsun.
Evet.
Böyle evlerde yaşayan insanlar yani
Bir şey söyleyeceğim. Sen beni böyle hep buralardan gezdiriyorsun. Ya araba çarpacak ya Hindistan cevizi düşecek kafama diye korkuyorum ama.
şu an buradan araba bu istikametten geliyor, çarpmaz. Gelirse kenara geçeriz. Ne yapalım, çamurdan mı yürüyelim şimdi?
Peki bu hizada Hindistan cevizi var mı? Var.
<laughs>
Oğlum ben onun altından geçtim az önce.
Mesela hani Kastamonu'da yazıyor ya taş düşebilir, ay burada şey Hindistan cevizi düşebilir yazıyor kanka.
Hindistan cevizi düşebilir. Vay be. Burası nereye gidiyor? Bu yol var burada. Bayağı içeri gidiyor.
Burası şey ormana gidiyor, orman yolu.
Aa.
Bak benim sana dediğim şey şu sepetli motorlar var ya.
He.
Mesela onlar ideal.
Evet.
Mesela arabadan bile daha fazla şey taşıyabiliyorsun o motorla.
Evet.
Yani arabanın bagajına sığmayacak eşyaları taşıyabiliyorsun.
Evet.
Genelde o motorları böyle domuz falan taşıyor. Hayvancılar çok kullanıyor.
Evet.
Bayağı adam böyle sepeti, motor yanına sepet yaptırmış. Domuzu koymuş iki tane, üç tane.
Evet.
Domuzu taşıyor. Mesela bir de bak burada sahipsiz muz ağacı da haddinden fazla. Ne burada Filipinler'de en güzel tarafı böyle her yerde muz ağacı, mango ağacı.
Evet. Evet.
Ondan sonra bir de bu Filipinlerin meyvesi var. Ejder meyvesi diyorlar ona.
He, var Türkiye'de de var.
Ama o asıl şey bu, yani tropikal yeri buranın yeri burası.
İthal. Tabi buranın yeri. He. İşte bize getirdiler geçiriyorlar ya orada fiyattan.
Kaç para Filip Türkiye'de kilosu?
Vallahi hiç şu an bir şey söyleyemem.
Ya da tanesi?
Sallamış olurum ama
Muzun kilosu kaç para şu an Türkiye'de?
35 falan herhalde en son.
O kadar oldu mu ya?
Aynen öyleydi yani.
Bak düşün, bir sene önce ben Türkiye'deydim. Bir sene önce Samsun'da muzun kilosu 15 liraydı.
Evet.
Şimdi herhalde Samsun'da da bir 30 lira olmuştur muzun kilosu.
Yani 30'dan aşağı bir şey yok ki zaten. Pazara gidiyorsun 30, 40, 50, 80 bar şey alıyorsun. Fasulye masulye alıyorsun 100 lira, 150 lira falan kilosu.
Ama bak burada Filipinler'de de mesela tamam pahalandı.
Böyle değil mi? Pahalandı.
Şöyle pahalandı. Mesela burada Filipinler'de yetişen meyve sebzeler değil de mesela Filipinlerin dışarıdan ithal ettiği elma olsun, portakal olsun. Mesela burada bir tane portakal 20 peso.
Hmm.
Bir tane elma. Bak kilo demiyorum. Sadece bir tane elma 10 TL. Yani 20 peso.
Evet.
Yani burada Filipinler'de bir dengesizlik var.
Var.
Mesela bak Filipinler'de şöyle bir şey de var. Mesela Türkiye'de nereden sigara alırsan al hep aynı fiyat uygulaması var değil mi?
Evet.
Ama Filipinler'de öyle değil.
Yok artık, yok yok. Burada orada da öyle değil artık. Herkes abi canım, herkes serbest piyasa.
O değişti mi? Ya mesela Türkiye'nin havalimanından da alsan sigarayı ya da bakkaldan da alsan aynı fiyat olmak.
Ha, sigarayı mı diyorsun? Sigara standart.
Sigarayı diyorum. Ama Filipinler'de öyle değil işte bak.
He, sigara da değişiyor.
Mesela Filipinler'de mesela şehir merkezinden örnek veriyorum. 100 pezoyu aldığın sigarayı burada 140 pezoyu alıyorsun kasabalarda.
Hı hı. Hmm. Evet.
Araya komisyon yani kar koyuyorlar. Çünkü burada toptancı olayı şöyle. Burada şey yani böyle mahalle bakkalları şehirdeki toptancıdan alıyor.
Hı hı. Hmm.
Toptancı normal satış fiyatından satıyor.
Evet.
Buradakiler de kar yapıyor.
Üzerine koyuyor işte.
Yani
Onda on onda olunca fiyat yükseliyor.
aynen.
Tek elden olsa düşük olacak.
Yok. Hani o yüzden Filipinler'de Türkiye'ye göre çok ucuz şeyler de var.
Evet.
Türkiye'ye göre çok pahalı şeyler de var.
Neyse biz ucuz olanlardan gidelim. Sen bana ucuz neyse onları söyle. Ben şimdi meyvemiz mesela değişti. Bugüne kadar hep yedik portakalı, elmayı falan, yeter. Artık bundan sonra he, kokonat, muz, ananas var değil mi?
Şimdi artık bol bol kokonat yiyeceğiz, muz yiyeceğiz.
Ananas ucuz mu?
Ananas var, yok. Mango var, mango. Ananas var da ananas şey, bizde ananas ağacı yok.
He, tamam.
Mango var sadece.
Ay çocukum benim. Çocukum, çocukum, çocukum. Çocukum, çocukum, çocukum. Seni Filipinli köpiko. Evet, biraları aldık. Evet, şimdi başlayacağız bakalım.
Ne oldu diye şaşırdın?
Ne yaptın lan sen?
<laughs>
Adamı açacak gibi adam lan. Hiç ses de yapmıyor.
Ben
Böyle tıkır mıkır ses de gelmedi. Gördünüz mü? Böyle pst yaptı. Adam ağzıyla kapağı açmış ya.
bu zamana kadar hayatım boyunca bir kere bile açacak kullanmadım. Bir kere bile.
Açacak gibi adamsın sen. Ne kullanacaksın ki?
Yani sadece alkol için değil, normal şişe kola dahi alsam hiç, hep ağzımda.
Hep ağzınla. Neyse, açacaksız kalmayacağız. Onu anladık.